Sevgili bağışçılarımız, 26 Mart 2025 bugün mübarek Kadir Gecesi'ndeyiz. Vuslat olarak bugün Afrika'nın Çad ülkesinde başkentten tam 200 kilometre uzakta Sahra topraklarında, şu görmüş olduğunuz sıcak kavurucu topraklarda bugün tam 500 aileye gıda dağıtımı organizasyonu için Safaiy bölgesinde buluştuk. Gıda paketlerimizin içeriğinde 5 kilo pirinç, 5 kilo şeker, 5 kilo un, 2 litre sıvı yağımız, 4 paket makarnamız, 10 adet domates salçamız ve 2 adet kalıp sabunumuz bulunmakta. Bu vesileyle bu ailelerimize inşallah temel gıda ihtiyaçlarını karşılamış olduk.
Vuslat. Kavuşmak ne güzel.